Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için Kars hingeli tarifini hazırladım. Hem çok az malzemeli hem de gerçekten çok lezzetli bir yemek. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak hamurumu hazırlamakla başlıyorum. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık suyu alıyorum. Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyerek karıştırıyorum ve tuzu eritiyorum. Tuzu erittikten sonra içerisine 1 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. İlk olarak sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra yavaş yavaş unumu ekleyerek orta sertlikte güzel bir hamur hazırlayacağım. Tarifim için toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğuruyorum. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. Sizler de lütfen ununuzu dikkatli şekilde ekleyin. Hazırladığınız hamurun çok fazla yumuşak olmaması gerekiyor. Orta sertlikte olması yeterli. Hamuru tezgaha aldıktan sonra yaklaşık 3-4 dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Güzel yoğrulan bir hamur her zaman güzel sonuç verir.
Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Şimdi bu hazırladığım hamuru 3 eşit parçaya kesiyorum. Daha sonra kestiğim hamurları yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Yoğurma kabına bir miktar un serpiyorum ve bu yuvarladığım hamurları un serptiğim kabın içerisine alıyorum. Bezelerin üzerine de biraz un serperek üzerine hava almayacak şekilde kapatıyorum ve yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Bir diğer taraftan da soğanlarımı doğrayarak hazırlıyorum. Tarifim için toplamda 6 adet küçük boy soğan kullandım. Kabuklarını soyduktan sonra gördüğünüz gibi çok ince olmayacak şekilde doğruyorum. Soğanlarımın tamamını doğradım ve hazırladım. Hamurlarım yarım saat boyunca dinlendi ve artık açılmak için hazır. Bir adet hamuru tezgaha alıyorum. Kalanların üzerini tekrar kapatarak kenara koyuyorum. Bezenin altına üstüne bolca un serptikten sonra oklavayla yaklaşık 40 santim çapına gelinceye kadar açıyorum. Dilerseniz bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılıyor. Hamuru oklavayla açarken ortasından ziyade kenarlarına bastırarak açmanız gerekiyor. Böylelikle her yeri eşit incelikte olacak. Hamuru yeteri kadar açtım ve hazırladım. Şimdi rulet yardımıyla kesiyorum. Diğer bir taraftan da tencereye bolca suyu koydum ve kaynatıyorum. Hamurların tamamını açarak keseceğim. Daha sonra haşlama aşamasına geçeceğim.
Hamurların tamamını kestim ve hazırladım. Üzerlerine biraz un serperek karıştırıyorum ve her yerini bolca unluyorum. Hamurların birbirine yapışmasını engellemek için bolca un serpelim. Bolca unladığım hamurları ayrı bir tepsiye alıyorum. Kalan hamurlarımı da aynı şekilde açtım, kestim ve hazırladım. Bolca unladıktan sonra tepsiye koyuyorum. Bu süre zarfında suyum da güzelce kaynadı. Suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra açıp kestiğim hamurun tamamını tencereye aktarıyorum. Hamurların birbirine yapışmasını engellemek için içerisine biraz da sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra yüksek ateşte arada bir karıştırarak hamurlarımı pişiriyorum. Hamurlar kenarda haşlanırken diğer yandan da üzerine dökeceğim soğanlı sosumu hazırlıyorum. 50 gram tereyağını tavaya aldım. İçerisine yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Yağ biraz eridikten sonra içerisine doğradığım soğanları ekliyorum. Soğanın tamamını ekledikten sonra arada bir karıştırıyorum ve soğanlarımı soteliyorum. Gördüğünüz gibi tarifimizin yapımı çok basit, üstelik her evde olan malzemelerle yapılıyor. Tarifimin de bütün detaylarını zaten videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an hemen dönüş sağlayacağım. Arada bir üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla alıyorum. Aynı şekilde arada bir karıştırarak hamurları iyice haşlıyorum.
Soğanları hafif soteledikten sonra içerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Gerekli bütün malzemeleri tavaya koydum. Güzelce karıştırarak soğanlarımı iyice pişiriyorum. Soğanlarım yeteri kadar pişti ve artık hazır. Bu süre zarfında hamurlarım da güzelce haşlandı. Pişmesi yaklaşık 20 dakikayı buldu. Hamurları hemen süzüyorum ve süzgeçte bekletiyorum. O süre zarfında da üzerine dökeceğim sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. Genişçe bir kase yoğurdun içerisine 3 büyük diş sarımsağı rendeliyorum. Sarımsakların tamamını rendeledikten sonra içerisine bir miktar tuz ekleyerek güzelce çırpıyorum. Sarımsaklı yoğurdumu yeteri kadar çırparak hazırladım. Tüm malzemelerim hazır. Şimdi hepsini buluşturuyorum. Hamurları süzgece koyduktan sonra suyunun tamamen süzülmesini bekliyorum. Daha sonra servis tabağına alıyorum. Hamurları tabağa koyduktan sonra üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Daha sonra sotelediğim soğanı koyuyorum. Şu görüntüsünden dahi ne kadar lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarifti. İnşallah tarifimi sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.